Birinci çakra, bireyin dünyaya köklenmesini, hayatta kalma güdüsünü ve yaşamın temel ihtiyaçlarına verdiği tepkileri temsil eder. Bu çakranın en düşük bilinç düzeyinde ortaya çıkan arketipi kurbandır. Kurban, yaşamının kontrolünü dış etkenlere teslim etmiş, kendi gücüne yabancılaşmış bir bilinç halidir. Kendisini sürekli dış koşulların mağduru olarak görür. Yaşadığı hayal kırıklıklarını, ayrılıkları ve kayıpları değiştiremeyeceğine inanarak edilgen bir duruş sergiler. Bu durumda kişi içsel kaynaklarını kullanmak yerine başkalarına bağımlı hale gelir. Köklenememiş bir birey, yaşamın sorumluluğunu üstlenmek yerine onu başkalarının ellerine bırakır. Kurban arketipinin etkisi altında kişi, bilinç altında kendisini hala ayağa kalkamayan, beslenmeye muhtaç bir bebek gibi görmeye başlar. Bu bilinç hali sadece duygusal olarak değil, fiziksel düzeyde de etkilerini gösterir. Örneğin sigara, alkol ya da çeşitli baskılayıcı maddelere duyulan bağımlılık, bireyin kendi iradesine ve bedenine saygı göstermediğinin açık bir göstergesidir. Bir bağımlılığın sürdürülmesi, kişinin kendi bedenine zarar vermeyi kabullenmesi anlamına gelir. Böyle bir durumda ben birinci çakramda dengedeyim, sınırlarımı çiziyorum, kendime değer veriyorum demek sadece bir yanılsamadan ibarettir. Çünkü kendi bedenine zarar veren biri öz saygıyı temelden zedelemiş olur. Kişi kendisine iyi davranmadıkça gerçek anlamda güçlü bir temele sahip olması mümkün değildir. Bu durum ilişkilerde de kendini gösterir. Bir başkasının sevgisini kazanmak için kendi değerini hiçe sayarak sürdürdüğü ilişkilerde kendisini yok sayan davranışlara göz yuman bir birey çocuğuna bunu önerir miydi? Elbette hayır. O zaman kişi kendisine de bu şekilde davranmamalıdır. Kendi içimizdeki anneye yönelip şefkatle bakmadıkça bu çakranın olumlu potansiyeline ulaşmak mümkün değildir. Birinci çakranın olumlu arketipi annedir. Bu yalnızca biyolojik bir anneyi değil, bireyin kendi içindeki besleyici, koruyucu, kollayıcı yanını temsil eder. Kendi ihtiyaçlarını gözetebilen, kendisine bakım verebilen kişi içindeki anneyle sağlıklı bir bağ kurmuştur. Bu bağ, kişinin yaşamı boyunca tüm alanlarda köklü ve sağlam adımlar atabilmesini sağlar. Kendine bir anne gibi davranmak, kişinin hem fiziksel hem de duygusal ihtiyaçlarını fark etmesiyle başlar. Bir annenin çocuğuna sigara içmesini ya da kendisini aşağılayan biriyle birlikte olmasını istememesi gibi birey de kendisine bu gözle bakabilmeli, aynı özene ve korumaya layık olduğunu fark etmelidir.
Hayatın içindeki her zorluk, birinci çakramızın ne düzeyde çalıştığını gösteren işaretlerdir. Maddi zorluklar, kırık dökük ilişkiler, kendini çaresiz hissetme hali, bunların hepsi içimizdeki kurban arketipinin hala aktif olduğuna işaret eder. Bu hali dönüştürmek ise yaşamımızda sorumluluk almayı, kendi ihtiyaçlarımızı ciddiye almayı ve daha iyisini hak ettiğimize dair inancı güçlendirmeyi gerektirir. Bu dönüşüm başladığında içimizdeki toprak anayla yani Gaia'yla bağ kurmaya başlarız. Toprak ana, bizi koşulsuzca besleyen, destekleyen, iyiliğimizi isteyen enerjidir. Kendi içimizdeki bu gücü keşfetmek, bize yaşamın sunduklarına güvenmeyi öğretir. İçimizdeki anne arketipi geliştiğinde kendimize nasıl davranmamız gerektiğini öğreniriz. Bu sevmeyi ve onurlandırmayı içeren bir süreçtir. Kişi kendini sevmeye başladığında diğer insanları ve hayatı da daha çok sevebilir. Çünkü artık ihtiyaçlarını fark etmiş, onları sahiplenmiş ve kendi özdeğerini tanımaya başlamıştır. Birinci çakranın temsil ettiği ilk yaş evresi, doğumdan dokuz yaşa kadar olan süreci kapsar. Bu dönemde fiziksel annemizle kurduğumuz ilişki, içimizdeki anne arketipinin temellerini atar. Eğer çocukken annemiz bize değerli olduğumuzu hissettirmediyse, büyüdüğümüzde bu eksikliği içsel bir boşlukla hissetmeye devam ederiz. Bazı anneler içinde bulunduğumuz zor bir duruma karşı haline şükret gibi kalıplarla yaklaşabilir. Ancak mutsuz bir durumda şükretmeye zorlanmak, kişinin hak ettiği daha iyi bir yaşamı isteme hakkını elinden alır. Bu durumda birey, annesinin öğretmediği sevgiyi ve değeri sonradan kendi içinde inşa etmek zorundadır. Zamanla, özellikle otuzlu yaşlara doğru kişi kendi mutsuzluklarının ve sıkışmışlıklarının farkına varmaya başlar. Yaşamın sınırlı olduğunu idrak ettiğinde artık kendisine iyi davranmak ve kendini önemsemek gerektiğini hisseder. Bu da içsel dönüşümün başlamasına zemin hazırlar. İçimizdeki anne güçlendikçe yüzeysel ve sahte olanla gerçekten iyi olanı ayırt etmeye başlarız. Toprak ana gibi içimizde de bizi destekleyen, besleyen ve ihtiyaçlarımıza kulak veren bir enerji vardır. Bu enerjiye güven duydukça kendimize iyi bir anne olur, yaşamda nerede durduğumuzu daha iyi biliriz. Birinci çakra dengelendiğinde kişi bağımsız, güçlü, enerjik, cesur, yaratıcı, iradeli, girişimci ve idealist bir yapıya bürünür. Fiziksel görünümde de bu enerji kendini gösterir. Cilt rengi canlanır, gözler parıldar, beden güçlenir. Çünkü birey yaşam enerjisini doğrudan kendisinden alır. Ancak bu denge bozulduğunda birey ukala, saldırgan, bencil, sabit fikirli, tembel ya da sorumluluk almaktan kaçan bir hale bürünebilir. Elbette ki herkes zaman zaman düşer, kurban psikolojisine kapılabilir. Önemli olan bu halin içinde uzun süre kalmak yerine fark edip ayağa kalkmak, içimizdeki anneye sarılarak yeniden kendimize yön verebilmektir.
Fiziksel düzeyde birinci çakra dengesizlikleri, yorgunluk, kansızlık, böbrek sorunları, bacaklarda zayıflık, mesane rahatsızlıkları, yeme bozuklukları, dolaşım sistemi sorunları, öfke patlamaları, bağımlılıklar ve depresyon gibi rahatsızlıklarla kendini gösterebilir. Tüm bu belirtiler kişinin yaşamla olan bağının zayıfladığını ve yeniden köklenmeye ihtiyaç duyduğunu gösterir. Bu nedenle kendine bakım vermek, içsel anneyle buluşmak ve yaşamın sorumluluğunu cesaretle üstlenmek, birinci çakranın şifalanması için temel adımdır.